İyi günler diliyorum. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çokça merak edilen tuz patlatmayı sizinle paylaşıyorum. Bir ya da iki kaşık kaya tuzu veya deniz tuzu olacak. Tuz patlatma yapacağınız kap kullanmadığınız bir kap olursa daha iyi olur. Çünkü tuzdan dolayı deforme olabiliyor kap. Bunu yapacağınız, kim için yapacaksanız onun niyetini alıyorsunuz. Ben küçük kızım adına niyeti alıyorum. Bu terkip nazar, haset ve herhangi bir negatif oluşum için yapabilirsiniz. Yapılma günü cuma günüdür, esas günü. İhtiyaç duyulursa cumartesi günü tekrar yapabilirsiniz. Bir daha eğer ihtiyaç duyarsanız çarşamba günü tekrar yaparsınız. Tuz patlatmayı yaparken kendinize bir Fatiha, üç İhlas, yedi Kalem suresinin son iki ayeti, üç Felak ve Nas surelerini ve Bismillahillezi duasını okuyorsunuz. Patlamalar devam ederken siz Bismillahillezi duasını okumaya devam edin. Bunu adetli kadınlar ayet okuyamayacağı için sadece Bismillahillezi veya Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak duasını okuyarak da yapabilir. Eğer başka birinin adına yapılacaksa bu başına neuzu kelimesi eklenerek neuzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Şimdi kızımın adına yapacağım için neuzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak diye okuyorum. Kendinizi uzak tutarak patlamayı, çok şiddetli patlama olabiliyor. Bundan korkmayın. Bu çok fazla nazar olduğu veya haset olduğu anlamına gelebiliyor. Bunu kendime yaptığımda da şiddetli patladı ama küçük kızımda şu anda daha çok şiddetli patlıyor. Ya Rabbim, kızımın üzerinde nazar, haset veya herhangi bir negatif oluşum varsa onun iptali için bunu yapıyorum Ya Rabbi. Ayetlerinin tecellisiyle şifa ver yavruma. Patlamalar bitene kadar siz devam ediyorsunuz. Ben videoyu burada keseceğim. Detaylı açıklamalarını altına yazacağım. İyi günler diliyorum.